bir otuz bir Ağustos tarihleri arasında iki bin dört yüz seksen bir asayiş olayı meydana gelmiş, iki bin sekiz yüz altmış üç kişiye işlem yapılmış, iki bin iki yüz on beş olay aydınlatılmış. Yapılan faaliyetler kapsamında altmış yedi tabanca, bin doksan dört adet fişek, yirmi bir adet kuru sıkı tabanca, yetmiş adet av tüfeği, altmış altı adet kesici ve delici alet ele geçirilmiştir. Özellikle evden hırsızlıkta yaklaşık yüzde kırk sekiz civarında bir azalma meydana gelmiştir. Yine otodan hırsızlıkta da ciddi bir azalma meydana gelmiştir. İş yerinden hırsızlıkta da yine yüzde, yüzde yirmi altı nokta üç civarında bir azalma meydana gelmiştir. Bu kapsamda özellikle kent güvenlik yönetim sistemlerinin yaygınlaştırılması, zarar gören yine kamera sistemlerinin aktif hale getirilmesi için yoğun bir çalışma sarf ediyoruz. Son bir ay içerisinde, yani Ağustos ayı içerisinde iki yüz yetmiş beş narkotik olay meydana gelmiştir. üç yüz altmış bir kişiye işlem yapılmış, yirmi sekiz zanlı ise tutuklanmıştır. Bu faaliyetler kapsamında iki yüz altmış sekiz gram metamfetamin, on bir bin dört yüz seksen sekiz adet sentetik ecza, elli iki bin üç yüz kırk beş gram esrar, kırk altı gram kokain, üç yüz on iki adet kök kenevir, dört yüz doksan iki gram kannabinoid ve yirmi sekiz bin altı yüz seksen sekiz gram da skunk ele geçirilmiştir. beş ölümlü trafik kazası meydana gelmiştir. Maalesef on bir vatandaşımız hayatını kaybetmiştir. iki yüz altmış yaralanmalı kaza meydana gelmiş, dört yüz altmış kişi de yaralanmıştır. yüz seksen altı adet de maddi hasarlı meydan, ara, e, kaza meydana gelmiştir ki bu rakamlar kabul edebilir rakamlar değildir. Dolayısıyla hem emniyet hem jandarmamız daha etkin trafik denetimi yapacak, vatandaşlarımız da trafik kurallarına riayet edecektir ki son iki kazamızda hepinizin bildiği gibi bir tanesi tek taraflı bir kazadır, diğeri de hemzemin geçitte meydana gelmiş kazadır ve gerçekten hepimizi üzdü. Düzensiz göçle mücadelemiz de kararlılıkla devam ediyor. Şehrimizde hiçbir şekilde kayıtsız bir yabancı bulunmayacaktır. Bununla ilgili bütün çalışmaları organize etmeye devam ediyoruz. Bu kapsamda bir ay içerisinde üç yüz elli bir şahıs Yakalanmış yedi tane e, operasyon gerçekleştirdik. dört şahıs organizatörde tutuklandı. Terör örgütleriyle mücadelemiz amansız şekilde devam edecek. Bu kapsamda değerli arkadaşlarım üç operasyon gerçekleştirilmiş, dört şahıs da tutuklanmış, dört şahıs da adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştır. Bu şehri hep beraber inşallah depremin etkilerini azaltan, huzuru artıran bir dönemle birlikte Malatyalı kardeşlerimize daha huzurlu bir ortam sağlamak istiyoruz. Malatya kadim bir şehir. Selçuklu, Osmanlı, Türkiye Cumhuriyeti döneminde önemli işler başarmış. Stratejik konumu özellikle nedeniyle çok önemli bir merkez olmuş. Bu şehri hep beraber el ele verip daha iyi noktaya taşımak hepimizin aynı zamanda sorumluluğu. Okul güvenliği konusunu detaylı ele aldık. Geleceğimizin teminatı evlatlarımıza uzanan her kirli elle mücadele etmeye kararlıyız. Ve yedi yirmi dört esasına göre yapacağımız bu çalışmalarda halkımızın desteğine ihtiyacımız var. Eğer bir ve beraber olursak tüm sorunları çok daha kolay aşabiliriz. Ama biz valiliğimizin koordinasyonunda emniyet ve jandarma birimlerimiz çocuklarımıza aklına, sağlığına kasteden bu hainlerle mücadelede geri adım atmayacağız. Olağanüstü dönemlerde olağan yöntemlerle deprem sorunlarını çözmeniz mümkün değil. Etkilerini de ortadan kaldıramazsınız. Bir daha söyleyeyim mi? Yani yüz otuz bin bağımsız bölümün zarar gördüğü, binlerce enkazın bulunduğu yerlerde siz açık ihale yaparak üç ay doksan gün ihale sürecini bekleyemezsiniz. Bunu beklerseniz şehirler enkaz yığını halinde kalmaya devam eder. Siz yasal prosedürlerin tamamını işletmeye kalkarsanız biz bu şehri on senede falan ayağa kaldıramayız. O yüzden pazarlık usulü gerektiğinde doğrudan temin yapılmalı. Yapılması da doğru buluyorum. Oldu mu? Eğer siz beklerseniz doksan gün açık ihale süreci yapayım, doksan günde gelsin, doksan gün sonra itiraz etsin. E ondan sonra süreçleri beklerseniz e, çok daha beklersiniz. Şu anda da orta hasardan ağır hasarlıya dönen binalar var. Hızlıca yıkacağız. Hızlı yıkacağız, hızlı inşa edeceğiz. Ama bir, kendimize menfaat sağlamayacağız. İki, ikinci, üçüncü şahıslara menfaat sağlamayacağız. Kamu hakkına bak. Kamu parasına kim el uzatıyorsa ellerini kıracağız. Ama prosedürlere takılmayacağız. Prosedürlere takılırsak bu şehir çok daha bekler arkadaşlar.